Merhaba arkadaşlar. İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlerle dışarıya dikmiş olduğum kayısı ağaçları vardı. Ee, evin dışına dikmiştim. Hani gelen geçen yolcular e, faydalansınlar, yesinler diye dikmiş olduğum kayısı ağaçları. E, onlar da kayısı büyümüş ve hep yerlere dökülmüş. Onları bir toplamak istiyorum. Ve bu arada şöyle bahçemden görüntüler çekmek istiyorum. Bakar mısınız? Tabii bizim evimiz havalimanına çok yakın. Evimiz havalimanına çok yakın olduğu için uçak indi arkadaşlar. Uçağın sesi. Burada güllerimin nasıl güzel açmış olduğunu da göstermek istiyorum böyle. Burada da nar ağacım var. Ve böyle kendi yapmış olduğum saksının içerisinde böyle dışarıda benim mangal mutfağım, mangal mutfağımın yanına böyle bir saksı yapmıştım. Şöyle şimdi dışarıdaki kayısıları toplamaya doğru gidiyoruz. Evin dışında söylemiştim. Evet. Burada böyle ark var.
Talat Paşa'ysa bura değil.
Adres soruyorlar arkadaşlar. Böyle ark var. Bu arkta arazi, tarlalar sulanıyor arkadaşlar. Ve bakar mısınız? Ben bu arkın kenarına kendiliğinden çıkan kayısıları dikmiştim. Kocaman büyüdüler. Yolu bile kapladılar böyle. Yolcu gelen giden yesin diye. Evet, yolcular gelen giden yesin diye düşünmüştüm. Ama demek ki yedikleri kadar yediler, yemedikleri böyle e, dökülmüş arkadaşlar. Ben e, bunları toplayıp meyve suyu yapmayı düşünüyorum. Güzel temizleyip meyve suyu haline getireceğim. Çünkü e, artık böyle birkaç gün olmuş sanki döküleli. Yere dökülmüş olanları almadık. Karınca girmiş. O yüzden ağaçtakileri topluyoruz. Bakın çok güzel kayısılar var.
Aslında değnek e, vurarak çırpsak yere dökülürler ama böyle aşağısı ark olduğu için su arkı, bakın. Elimizle toplamayı tercih ediyoruz. Tabii böyle biraz zor olacak. Ben tutayım, sen al. Şu tepedekileri nasıl alacağız? Bence bir değnekle çırpalım. Arkadaşlar bu ağacınki daha büyük. Çok büyük, kocaman kocaman kayısılar var. Çok yüksekte ama almakta biraz zorlanıyoruz. Bakar mısınız güzelliğine? Maşallah, sübhanallah. Gerçekten çok büyük. Şöyle de kovanın içerisinde göstermek istiyorum. Ne kadar büyük olduğunu. Bakın. Tabii ki çırptığımız için böyle çatladı ama çok büyük. Kayısıları topladık. Bu arada misafirlerim geldi. Abimler geldi. Akşamüstü. Böyle yeğenlerim geldi.
Elif su terliklerim burada, gel al.
<laughs> Abim de burada kayısıları yemekle meşgul. Topladığımız kayısılara bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Yalnız e, böyle e, sopayla vurup düşürdüğümüz için yere düşenler patladı. Ve ağaçta bile karıncalanmış. Çok hayret edilecek bir şey. Ama yine de bir kova e, kayısı topladık. Bazıları biraz yeşilli. E, üstlerdeki olgun olanlara çok fazla ulaşamadık. Evet, bugünlük de bu kadar. E, misafirlerimiz yemek getirmiş. Yemeği burada yemeyeceğiz. İçeride yiyeceğiz. E, ben de yemek yapmıştım ama misafirlerimiz de getirmiş. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bugünkü videomda buraya kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Bir günde size bahçemi özel çekeceğim. Ee, ama şu anda şöyle bir ufaktan geçiriyorum.
Yeni videodan haberdar olabilirsiniz.
Evinizden huzur, yüzünüzden gülücük ve bahçenizden böyle güzel çiçekler eksik olmasın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.